Sevgili seyirciler, Ortak Sağlık ve Güvenlik Birimleri yönetmelikle tanımlanmış son yasal düzenlemelere göre de bir kişinin dahi çalıştığı sanayi tesisi olsun olmasın iş yerlerine iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı sağlayan kuruluşlardır. Samsun'da hizmet veren Kuzey Nokta Ortak Sağlık Güvenlik Birimine gidiyor. Yasal mevzuatla birlikte sistemin işleyişini en yetkili isimlerle Eko Gündem'de konuşuyoruz. İş sağlığı ve güvenliği kaynaklı kazalar ve hastalıklar ülkemizin en önemli sorunlarından birini teşkil ediyor. Kuzey Nokta Ortak Sağlık ve Güvenlik Birimi kurucusu maden mühendisi Yüksel Kurt, Samsun'da işverenlerin risk ve kazalardan arınmış bir iş yaşama ihtiyacını karşılamak amacıyla Karadeniz bölgesinin ve Samsun'un ilk yetkili ortak sağlık güvenlik birimi şirketi olarak 2011 yılında kuruluyor.
A sınıfı iş güvenliği uzmanlığı yapıyorum. 2005 yılında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu sınavlara katılarak bu belgeyi almaya hak kazandık. Ağustos 2011 tarihinden itibaren de Samsun'da iş güvenliği uzmanı olarak hizmet veriyorum. Kuzey Nokta Ortak Sağlık Güvenlik Birimini işte iş yeri hekimi Sevinç Er ile birlikte kurarak Ağustos 2011 tarihinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan yetki alarak hizmet vermeye başladık. Gelişerek hizmetimizi devam ettiriyoruz.
Yaşar Kurt, herhangi bir sektör ayrımına gitmeksizin her iş koluna hizmet verdiklerini ifade ediyor.
İhtiyacı olan her sektörde gerekli uzmanları bulundurarak hizmet vermeye çalışıyoruz. Şu anda Samsun'da 32 ayrı iş yerine, bu inşaat, kimya, hizmet sektörü dahil 32 ayrı iş yerine iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanlığı hizmeti veriyoruz.
İş sağlığı ve iş güvenliği yasayla kurumların sağlık ve güvenlik risklerini yönetebilmelerine olanak sağlıyor.
İş güvenliği uzmanlığının asli görevi bir iş yerinde iş kazası, meslek hastalığı, yangın ve benzeri maddi ve manevi zararların ortadan kaldırılması için sistematik, bilimsel çalışan mühendislerdir. Asli görevimiz dediğimiz gibi insan kaynaklıdır. İnsan kayıplarını azaltmak için çalışıyoruz. Böyle bir ulvi görevimiz de var.
30 Haziran 2012 tarihinde yayımlanıp 1 Ocak 2013'te kademeli olarak yürürlüğe giren 6331 sayılı İş Güvenliği Kanunu'nu sektör çok bekledi. Bugünkü anlamda sosyal güvenlik sisteminin 19. yüzyılın sonlarına doğru gerçekleştiği bilgisini aktaran Yüksel Kurt, iş güvenliği kavramını tarihsel süreç içerisinde ele alıyor.
İş güvenliği sanayinin veya madenciliğin başladığı Günlerden beri dünyanın o ilk gün madencilik veya ilk sanayi tesislerinden beri var. Ülkemizde de temelleri ta 1889'lu yıllara dayanıyor. İşte Zonguldak'taki kara kömürün bulunmasıyla işte maden nizamnamesi yayınlanarak ilk defa iş güvenliğinden bahsedilmiş oldu. Zaman içerisinde tabii hızla gelişerek bugünlere geldik. İş güvenliği mevzuatımızda özellikle Avrupa Birliği direktifleri doğrultusunda Avrupa Birliği standartlarına uygun mevzuatlarımız oluşturuluyor. Haliyle birazcık uygulanması konusunda sıkıntılar yaşıyoruz. Onun da zamanla gelişeceğine inanıyoruz. Çünkü biz iş güvenliğinin bir kültür olduğuna inanıyoruz. Birdenbire eğitimle veya işte yasa yönetmelikler değişeceğini beklemiyoruz ama zaman içerisinde inşallah gelişmiş medeni ülkeler seviyesine yükseleceğimize inanıyoruz.
İş sağlığı ve güvenliği bir bilim dalı olarak da kabul görüyor. Hal böyle olunca uzmanlaşma da gerekli kılınıyor. Yüksel Kurt, iş güvenliği alanında kapsamlı hizmeti tek çatı altında sunan ortak sağlık güvenlik birimlerinin işveren açısından faydalarına değiniyor.
İşverenler iş yeri hekimliği ve iş güvenliği uzmanlığı hizmetini ortak sağlık güvenlik birimlerinden alabilirler. Bireysel olarak da alabilirler. Böyle bir kanun onlara böyle bir kolaylık tanımış. Ama bizler ortak sağlık güvenlik birimlerinden almasını tercih ediyoruz. Çünkü artık bir iş güvenliği, iş yeri hekimliği bir uzmanlık alanı. Bu da bizim uzmanlığımız. Bu hizmeti bizden satın alırlarsa kendileri için de, iş yerleri ve çalışanlar için de daha faydalı olacağına inanıyoruz.
İş güvenliğine bakış açısı ve beklentilerin örtüştüğü kişi ve kurumlarla çalıştıklarını söyleyen Kurt, iş yerine adım attıktan sonra davranış değişikliği oluştururken çalışanların sürece katılımını önemsediklerini de ekliyor.
Teklif verme aşamasında o işvereni, iş yerini ziyaret ediyoruz. İşverenin iş güvenliğinden bizden beklentilerini öğreniyoruz. Eğer anlayışlarımız uyuşuyorsa teklif veriyoruz. Adımımızı attıktan sonra ilk yaptığımız iş çalışanları tanımak, işin işleyişini tanımak, işvereni tanımak. Ondan sonra zaman içerisinde o iş yerinde iş güvenliğini nasıl oturtabiliriz, çalışanların üzerinde nasıl davranış değişikliği yapabiliriz diye bir plan kuruyoruz. Yaptığımız bütün çalışmalarda çalışanların katılımını alıyoruz. Mutlaka çalışanlara söz hakkı tanıyoruz. Onların görüşleri bizler için çok önemli. Eğer çalışanların görüşlerini almaz, despot bir anlayışla işe başladığımız zaman çok faydalı olmadığını görüyoruz.
Yüksel Kurt, işverenlerin 6331 sayılı İş Kanunu'nun gereklerini yerine getirmemeleri halinde cezai yaptırımla karşılaşacakları uyarısında bulunuyor, işverenlerden beklentilerini sıralıyor.
Bir iş güvenliği uzmanı çalıştırmamanın aylık cezasının 5000 lira olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde iş yeri hekimi çalıştırmamanın cezasının da 5000 lira olduğunu görüyoruz. Ve bu ceza geriye dönük olarak da işletilebileceğini kanun söylüyor. Kanun işverenden şunu bekliyor. Diyor ki her işveren iş yerinde iş kazası veya meslek hastalığı yaşanmaması için gerekli her türlü önlemi alacak, araç gereçleri noksansız bulunduracak, çalışanlarını eğitecek, bilgilendirecek, risk değerlendirmesi yapacak, çalışma alanlarını denetleyecek veya iş güvenliği yönetim sistemi oluşturmak için kurallar belirleyecek. Bu kuralların sahada uygulanıp uygulanmadığını denetleyecek.
İş güvenliğinin bir kültür olduğu tespitinde bulunan Yüksel Kurt, bu bilincin artmasında mesleki eğitimin önemini özellikle vurguluyor.
Eğer ustada bir meslek, iş güvenliği kültürü yoksa haliyle çırakta da bu kültür gelişmiyor. İşte 10 yıl, 20 yıl iş güvenliğinden uzak çalışan birine birdenbire iş güvenliği kültürünü yerleştirmemiz kolay değil. Ben şunu önem veriyorum. Özellikle bu meslek liselerinin, teknik okulların sayısının artmasını çok önemsiyoruz. İnsanlarımız okullarda bu mesleği öğrenirse, öğretmenlerin eşliğinde bu öğretmenler de onlara örnek olacak davranışlar sergileyerek okullarda meslek sahibi olurlarsa iş güvenliğini de sahada daha çok kolay uygulayacağımıza inanıyorum.
Çalışanın can güvenliğini riske atmadan istihdam yaratılmalı diyen Yüksel Kurt, işverenden bu konuda hassasiyet beklediklerini dile getiriyor.
İstihdam yaratmak önemli ama insanların can güvenliğini hiçe sayarak istihdam yaratmanın da bir anlam ifade etmediğini biliyoruz. İşverenlerimizden elbette istihdam yaratın ama can güvenliğini ön plana alarak istihdam yaratın diyoruz. İş güvenliği çalışan işverenler için kısa vadede bir külfet gibi görünse de aslında uzun vadede işverenler için büyük kazançlar getirdiğini biliyoruz ve görüyoruz. Sağlıksız ortamda çalışan işçilerin, personelin sağlıklı ürünler üretemeyeceğini biliyoruz artık. Özellikle işverenlerimizden sağlıklı iş yeri ortamları yaratarak sağlıklı ürünler üretmelerini sağlamalarını istiyoruz.
Ülkemizde her yıl 1500'e yakın ölümlü iş kazası meydana geliyor. İş güvenliğinin manevi boyutu can yakarken iş kazaları sonucunda ortaya çıkan maddi kayıp da 4 milyar dolar düzeyine ulaşıyor. Bu noktada işin sağlık boyutunu ve iş yeri hekiminin sürece katkısını da Kuzey Nokta Ortak Sağlık Güvenlik Birimi kurucu ortağı Sevinç Er değerlendiriyor.
İş kazalarını önlemekle biz de görevliyiz. Meslek hastalıklarının tespitinde çok önemli bir rolümüz var.
İş yeri hekimi Sevinç Er, hizmet verilen sektörün ve daha özelde de iş koşullarının iyi analiz edilmesi ve iş güvenliği uzmanı ile birlikte hareket edilmesi sorunları kaynağında yok etmenin asli unsurlarıdır diyor.
Bir iş yerine gittik, çalışıyoruz ama bu iş yeri ne yapıyor, ne üretiyor? Bu üretimde hangi malzemeleri kullanıyor, bunları hangi yoğunlukta kullanıyor? Bunları kullanırken işçiler bundan nasıl etkileniyor? Havalandırma var mı? Yemekhane güzel mi? İşte hijyen ortamları nasıl? İşçinin ergonomik ortamı nasıl? Bu oturduğu sandalye, oturduğu masa, tezgah vesaire, ışıklandırma, havalandırma, klimalandırma, bir sürü parametre. Bunları tabii tek başına yapmıyor. İş güvenliği uzmanları bu konuda yetişmiş elemanlar. İş yeri hekiminden bile bazen çok daha fazla ayrıntıya dikkat ediyorlar ve sizi uyarıyorlar. Bir ekip çalışması demek istiyorum ben sadece. İş güvenliği uzmanının ve iş yeri hekiminin birlikte çalışmasıyla, işvereni olayın içine dahil etmesiyle sorunları oluşmadan çözmek, oluşmadan, meydana gelmeden problemler, bunlar üzerine gitmek ve yok etmek.
Kaza oranı açısından Avrupa ile kıyaslamada bulunan Er, yaptırımların arkasında durulmasıyla ölümlü kazaların azalacağına duyduğu inancı dile getiriyor.
Avrupa ülkelerinden gördüğümüz örnekler var. Meslek hastalığı oranları, iş kazaları oranlarını çok çok düşürmüş ülkeler var. Bizim de o ülkeler seviyesine gelmememiz için ben bir neden görmüyorum. Türk insanı akıllı, yetenekli. Yeter ki bunu önemini kavratalım, işverenlerimize kavratalım, işçilerimize kavratalım. Bu alanda ben çok kısa sürede bir yol alınacağını biliyorum. Kanunun çıkması çok önemliydi. En önemli adım oydu. Bundan sonrası gelecektir. Hükümetlerimiz bu kanun arkasında durduğu sürece güzel şeyler oluyor. Sahada bizzat çalışarak biz görüyoruz. İş güvenliği uzmanlarımızın gayretlerini görüyoruz. Kendimizi biz de hekim olarak geliştiriyoruz. Onlarla birlikte sorunlar oluşmadan çözmeye gayret ediyoruz.
Er, meslek hastalıklarının tespiti ve teşhisi noktasında hastaların sevk edildiği uzman doktorların da sorumluluğu bulunduğuna dikkati çekiyor.
En büyük eksikliği ben de burada görüyorum. Meslek hastalığı tanısında. Çünkü benim şüphelenmem, benim burada bir uzmana sevk etmem yetmiyor. Niye yetmiyor? Ben altına hikayesini de yazsam, şu kişi şu işte çalışıyor. Oradaki uzman arkadaşın bir şekilde buna hassasiyetle yaklaşması, bu konuda biraz da birikimin olması lazım.
Yüksel Kurt, işverenlerin iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi ve iş yeri hemşiresi ihtiyaçlarını tek merkezden nitelikli bir ekip ve her sınıftan iş güvenliği uzmanıyla karşılayabilecekleri vurgusuyla sözlerini noktalarken, kendilerini tercih eden iş ortaklarına da teşekkür ediyor.
İnsan bizim için değerli. Birinci hedefimiz bu. Çalışanlarımıza, işverenlerimize iş güvenliği ve iş sağlığı alanında hizmet verip rehberlik ve danışmanlık yapıyoruz. İhtiyacı olan işverenlerimizin hizmetinde bulunmak istiyoruz.